Evet sayın seyirciler, bugün Türkiye'de temaslarda bulunan Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Dönem Başkanı Sayın Bakir İzzetbegoviç ile beraberiz. Welcome our country, sir.
Ülkemize hoş geldiniz efendim.
I assume it's like a second home for you because many Turkish people feels like Bosnia as a second home.
İkinci evinizde gibisiniz zannedersem. Çünkü çok sayıda Türk vatandaşı Bosna'yı ikinci evi gibi görüyor.
So can I get your feelings first?
Sizin duygularınızı alabilir miyim öncelikle?
How do you feel when you're in Turkey?
Türkiye'deyken nasıl hissediyorsunuz?
I always feel well. As you said, we really have historical, cultural, emotional links.
Her zaman iyi hissediyorum çünkü bizim tarihi, kültürel ve duygusal bağlantılarımız var.
And I personally have family links with Turkey.
Ve benim kişisel olarak Türkiye ile aile bağlarım da var.
Some of my cousins are from Turkey, some of my cousins from Bosnia live now in Turkey, so there are really strong links.
Kuzenlerimin bazıları Türkiye'de, bazıları Bosnalı ama Türkiye'de yaşıyor, bazıları
And as you said, I feel like second home, bigger home, bigger house than the small one in Bosnia.
diğer şekilde Bosna'da yaşıyorlar. Ama benim burası ikinci evim ve esasında daha büyük evim.
So I really feel welcome here.
Ve burada gerçekten kendimi evde hissediyorum.
I feel at home from common people, from Turkish leaders, from government people.
Yani Türkiye'de hem halkın arasında hem hükümet yetkililerinin arasında.
So then, again, welcome our country and your second home, and thanks for this opportunity.
Bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Hem bizim ülkemize hem ikinci evinize bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ederim.
And we are always glad to have you in our country.
Her zaman sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız.
I would like to start first with your meeting today.
Öncelikle bugünkü toplantılarınızla başlamak istiyorum.
You had a meeting with the President Gül, Prime Minister Erdogan, and the Speaker of the House, Mr.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan Erdoğan'la bir araya geldiniz.
Çiçek.
Sayın Cemil Çiçek'le bir araya geldiniz.
So what were the main topics in your meetings?
Temel konularınız neydi toplantılarınızın içeriğini oluşturan?
And as we know, you guys signed many, many agreements at this place.
Ve birçok anlaşma da imzaladınız.
So what were the main topics and what were the expectations from your meetings?
Ana konuları neydi ve beklentiler nedir bu toplantılardan?
Bosnia and Herzegovina and Turkey, we have this free visa regime.
Bosna Hersek ve Türkiye'nin serbest bir vize rejimi var.
So we can travel without visas. And then between Turkey and Bosnia, Turkey is actually the country with which we have the most number of various agreements.
Bununla alakalı görüşlerimizi ortaya koyduk. Bosna ile Türkiye arasında, esasında Türkiye ile Bosna arasında çok çok sayıda anlaşma var ve bu bağlamda en fazla anlaşmayı Bosna Türkiye ile yapmış durumda.
So we are champions in that sense. And Turkey is doing its best to help Bosnia to recover after the war.
Türkiye'de elinden geleni yapıyor ve Bosna'nın savaş sonrası dönemde tekrar iyileşmesini sağlamaya çalışıyor.
First of all, Turkey was doing its best to finish the war, stop those atrocities and problems.
Zaten öncelikle o savaşın sona erdirilmesinde Türkiye önemli bir rol oynadı.
And after that, this side, Turkish side, took care about our reform process, about recovering of economy, about the reconciliation process in Bosnia and Herzegovina, and all those things of vital importance, all those processes of
Ondan sonra da Türk tarafı reform sürecimizle ilgilendi. İyileşme sürecini, ekonomiyi düzeltme sürecimizi yakından takip etti. Hayati önem taşıyan süreçlerimize yakından dahil oldu.
vital importance for Bosnia and Herzegovina.
Bosna Hersek için çok önemli konulara elini attı.
In this moment, the reform process in Bosnia and Herzegovina is unfortunately, I mean, reform process in sense of EU and NATO is stuck.
Bosna'daki reform süreci Avrupa Birliği ve NATO süreciyle esasında şekillenmişti ama maalesef tıkandı.
So Turkish leaders are worried about it. They are asking how they can help about it.
Ve Türk liderleri de bu konuda endişeli. Nasıl yardımcı olabileceklerini bize sordular.
The other problem is with the economy.
Bir başka mesele de ekonomi.
There is roughly 30% of people of unemployment rate in Bosnia and Herzegovina.
Halkımızın %30'u şu anda işsiz. İşsizlik oranı %30 civarında.
But what is the worst, there is more than 50% among the youngsters.
En kötüsü ise gençlerin işsizliğindeki oran %50.
So young people have diplomas and they do not have opportunity to find a job.
Bu insanlar genç, ellerinde diploma var ama iş fırsatı yok.
So this is something really that worries us and that worries our friends here in Turkey.
Bu gerçekten bizleri endişelendiren ve Türkiye'deki dostlarımızı endişelendiren bir konu.
So our topics were focused on those two issues.
Ve konularımız esasında bu iki nokta üzerinde odaklandı.
I mean, reform process, how to move it from this stuck, and the second, maybe more important, how to create new jobs in Bosnia and
Reform süreci, reform sürecini bu tıkanmışlıktan nasıl kurtarabiliriz? İkincisi ve daha da önemlisi belki de istihdam nasıl yaratabiliriz Bosna'da?
Yeah, as you emphasize that Bosnia and Turkey, like the brothers, and deep-rooted relations, which along with the past, the history.
Sizin de vurguladığınız gibi Bosna ve Türkiye kardeş iki ülke, çok derin ilişkilere sahip iki ülke geçmişe baktığımız zaman ve bu bağlamda ele alındığında siz ekonomiden bahsettiniz, sosyal sorunlardan bahsettiniz.
And in this context, what are the main areas, as you mentioned, economy, social problems, to strengthen these relations in terms of economic and political situation in Bosnia too?
Bu iki ülke arasındaki ilişkileri daha derinleştirmek için neler yapılabilir Bosna'daki ekonomik ve siyasi duruma katkısı olabilmesi için?
Herzegovina? In this moment, we need mostly the cooperation in economy field.
Şu anda içinde bulunduğumuz anda esasında ekonomi alanında işbirliğine daha çok ihtiyacımız var.
I mean, we need investments.
Yatırıma ihtiyacımız var.
And we are working on it for maybe years, maybe even for a decade, with this leadership from Turkey.
Ve bizler yıllardan beri, belki 10 yıla yakın bir süredir şu andaki Türkiye'deki liderlikle birlikte çalışıyoruz.
And now it is high time to have fruits, to have some result from that.
Ve sonuç görmek istiyoruz, sonuç almak istiyoruz.
Of course, there are some results, but we are not satisfied with it.
Tabii ki bazı sonuçlar var ama bu bizi tatmin etmiyor.
Turkey invested in Bosnia less than, let's say, small Slovenia or Austria.
Türkiye Bosna'ya
There are some very, very good things done by Turkey, offered by Turkey.
Avusturya'dan veya Slovenya'dan daha az yatırım yapıyor. Türkiye tarafından sunulan çok güzel şeyler var tabii ki ama Türkiye
Let's say Turkey will treat investments and businessmen in Bosnia coming from Turkey in the same manner, giving them same support about
Türkiye'den gelen yatırımcılara yolu açmak durumunda ve aynı yol açma işlemini, kolaylaştırma işlemini de vergiler konusunda da
taxes, about they will lower down the taxes and similar things, to try to move them toward Bosnia, to give them pace, to go, impulse to go to Bosnia and Herzegovina.
yapıyor. Vergilerin azaltılmasından bahsediyoruz. Ve bu tip adımlarla Bosna Hersek'teki yatırımlara hız kazandırılmalı.
So they will be treated in the same manner, in the same way as here in Turkey for some parts of which are not enough developed in Turkey.
Türkiye'nin bildiğiniz gibi bazı bölgelerinde, yeterli kalkınma düzeyine erişmemiş bölgelerinde teşvikler var.
Then we have this soft loan credit, soft loan line.
Bu teşvikleri Bosna'ya da uygulayabilir ve soft loan dediğimiz kredi tipiyle yatırımlar olabilir.
The interest is only 3%. We have also Exim Bank credit, which is offered to Bosnia and Herzegovina.
Bosna Hersek'i etkileyecek olan Exim Bank kredileri var.
And this goodwill from leadership,
Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ndeki liderlikten, Sayın Başbakan'dan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan gördüğümüz şeyler.
like Prime Minister, like President, who are pushing businessmen, who are using their private links with the businessmen, encouraging them to go to Bosnia and to use these opportunities.
Tabii ki iş adamlarının da özel bağlantıları var. İş adamlarının Bosna'ya gelip yatırım yapılması biraz daha teşvik edilmeli.
And Bosnia is land of opportunities, because we have, let's say, 50,000 of kilometers of clean Rivers and creeks.
Bosna'da esasında çok sayıda fırsat var.
We can produce fish.
Tertemiz derelerimiz, tertemiz akarsularımız var 50 bin kilometrenin üzerinde ve burada balıkçılık yapılabilir.
So it is potable water. And then a lot of forests, lot of wood, lot of various minerals.
Çok sayıda madenimiz var ve bizim toprağımız hala temiz, kirletilmemiş bir toprağımız var.
Our soil is still unpolluted, it is still clean, so we can produce very, very good food, and also we can offer development in the sense of tourism.
Çok güzel gıda yetiştirilebilir burada ve turizm alanında da geliştirilmeye açık.
In this moment, Sarajevo and Mostar are full of tourists. And we need hotels.
Saraybosna'ya baktığımız zaman,
Let's say Mostar do not have a proper hotel. There are thousands of tourists in this moment.
Mostar'a baktığımız zaman çok güzel, çok sayıda turistler var ama yeterli otel yok.
So there are opportunities here, really. We can produce energy. We have coal.
Ya enerji üretebiliriz, kömürümüz var, alüminyum üretiyoruz, çelik üretiyoruz.
We are producing aluminum. We are producing steel. We can have further steel products and so on.
Bunları daha da geliştirebiliriz.
Besides with historical brotherhood, you also provide Turkish businessmen, investors, entrepreneurs more availability to invest in Bosnia.
Tarihi bir kardeşlikten bahsediyoruz. Bunun yanında Türkiye'den gelen iş adamlarına, girişimcilere sizler de Bosna'ya yatırım yapmaları için kolaylıklar sağlıyorsunuz.
As I see tax exemption and visa free country for investments.
Bizim gördüğümüz kadarıyla vizesiz bir yapı var. Yine vergi muafiyetleri var
And cheap funds. Very, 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 very.
ve çok ucuz fonlar da ortaya koyuyoruz.
Actually, these soft loan credits, and as I said, they are with low rate of
Bu soft loan dediğimiz kredileri çok düşük faiz oranlarıyla beraber ortaya koyuyoruz.
this interest and so on.
So you expect from Turkish investments and Turkish entrepreneurs more to invest to Bosnia, develop the social and economic infrastructure of Bosnia, I guess.
O zaman Türk yatırımcılardan, Türkiye'deki girişimcilerden daha fazla yatırım yapmasını bekliyorsunuz Bosna'ya ki sosyal ve ekonomik altyapı Bosna'da kurulabilsin.
Absolutely, absolutely. I invite them to go to Bosnia, and it will be a successful story.
Kesinlikle öyle. Bosna'ya davet ediyorum ben herkesi.
It means it will be good for both sides.
Yani bu başarı öyküsü olacak ve her iki taraf için iyi olacak.
In Bosnia, they can make money. They can make money in the same time, engaging our people, employing our youngsters and so on.
Bosna'da para kazanabilirler. Aynı zamanda da
Bosnia have a very good legislative, I mean laws, which are attractive for investors.
halkımızı da genç insanlarımızı da istihdamla buluşturmuş olurlar. Yani Bosna'ya baktığınızda yatırımcılar için cazip kanunlarımız var
Our monet, I mean convertible mark, it is patched to euro, so it is very stable.
ve Avrupa'ya çok yakın
Compatible.
Yes, it's patched to euro.
bir pazarımız var. Avrupa ile entegre bir pazarımız var neredeyse.
As I said, we have beautiful, rich country.
Ve çok güzel bir köprü ülkesiyiz aslında biz.
So there are really possibilities. They are welcome, and I think it is proper moment to go to Bosnia,
Olasılıklar çok fazla, fırsatlar çok fazla ve
No.
because it is still cheap to invest in Bosnia and Herzegovina.
gerçekten Bosna'ya gelmek için çok güzel zaman. Çünkü Bosna'ya yatırım yapmak hala maliyeti düşük bir adım.
I believe when we become part of European Union, when everything is settled in Bosnia, all problems are solved, then it will be much more expensive to invest.
Avrupa Birliği'nin diğer taraflarına baktığınız zaman her şey belli bir yapıya oturmuş ve biraz daha
So it is now
Yeah, it's right time to invest in Bosnia.
pahalılar Bosna ile kıyaslandığında. Dolayısıyla doğru zaman şimdi.
How about Turkish-Bosnian relations in third countries and all over the Balkans to establish peace, stability, and prosperity in the region at this place?
Peki Türkiye ve Bosna'nın Balkanlardaki diğer ülkelerle barış ve refahın oluşturulması konusundaki ilişkilerine bakmak istiyorum.
And maybe we can touch upon Serbia, Bosnian, Turkish trilateral mechanism at this point.
Sırbistan, Bosna ve Türkiye'nin arasında üçlü bir mekanizma var. Bu konuda ne söylersiniz?
It was a very fruitful mechanism created here by President Gül and Professor Davutoğlu.
Gerçekten çok faydalı bir mekanizmaydı. Sayın Cumhurbaşkanı Gül ve Profesör Davutoğlu tarafından oluşturulmuş çok faydalı ve faydasını gördüğümüz bir yapıydı bu.
They created that mechanism, and it was very fruitful for us, because some 7 years ago, 8 years ago, relationships between Bosnia and Serbia were in stuck.
Yaklaşık 7-8 sene önce Bosna ile Sırbistan'ın ilişkileri donmuş ve tıkanmış
It was frozen. We couldn't appoint our ambassador there in Belgrade. Then Turks started with their diplomacy.
vaziyetteydi ve neredeyse Belgrad'daki büyükelçimizi çekmiştik.
They are very persistent.
Ama Türkler gerçekten Türkiye çok ısrarlı davrandı, etkili davrandı ve üçlü mekanizmayı başlattık.
Turks, when they decide to do something, they finish it. And so they succeed. Actually, we started with trilateral, not only this, then everything, the process of relaxation started on Balkans.
Ve bir gevşeme, bir rahatlama süreci başladı Balkanlarda.
So we are grateful for that.
Ve bu konuda müteşekkiriz.
So Turkey, like a mediator, but long time,
Yes, like mediator,
Yani Türkiye bir arabuluculuk görevi yaptı yani.
actually, maybe long time, two nations, but they used to live together, but hesitate to be close for a while after the war, Bosnian War especially.
Yani uzun zamandan beri yan yana yaşayan ama biraz daha yakınlaşma konusunda savaştan sonra tereddüt eden iki ülkeyi
So you said Turkey played a key role
yes.
Türkiye birleştirme konusunda
to bring the stability.
They took this initiative to move that from that fact to start.
kilit rol oynadı. Evet, bu inisiyatif o tıkanmışlıktan bizi kurtardı.
Because whatever happened in past, in recent past, horrible things happened.
Çünkü geçmişte, yakın geçmişte olanlara baktığımız zaman bunlar oldu ve bitti.
But anyway, we live, our neighbor is Serbia.
Ancak
So we have to find a way to have better future, to make future which will be better than past, and Turkey helped us.
Sırbistan bizim komşumuz, yani birbirimize mecburuz ve daha iyi bir gelecek inşa etmek konusunda, geleceğin geçmişten daha iyi olmasını sağlama konusunda da Türkiye bize yardımcı oluyor.
At this point, I would just like to touch upon Bosnians' domestic dynamics in a social context.
Bosna'nın iç dinamiklerine bakmak istiyorum biraz da sosyal bağlamında.
You have been through some social movements.
Bazı sosyal akımlardan bahsediyoruz.
Actually, all the globe <laughs> has been through the same thing.
Dünyanın her yerinde zaten aynı şeyler oluyor ama dünyanın geri kalanıyla, diğer bölgelerle Bosna içerisindeki sosyal akımlarda farklılıklar veya benzerlikler
What was the difference and similarities between the other region of other part of the world with what happened in Bosnia?
It is almost the same.
var mı? Hemen hemen aynı.
People, let's say, as I said, 30% of total population is without job.
Daha önce de söylediğim gibi halkın %30'u, toplam nüfusun %30'unun işi yok, işsizlik var.
It is rate of unemployment. But more than 50% of youngsters are without job.
Ancak gençlerin %50'sinden daha fazlasında bir işsizlik var.
So they do not see perspective. They do not feel that state offers them opportunities.
Bu insanlara fırsat lazım, bu insanlara perspektif lazım.
So it means they are unhappy.
Çünkü
They do not like the state. They do not like the society.
ve toplumdan hoşnut değiller, devletten hoşnut değiller.
So we have to be fast and to do more, especially for youngsters, to give them chance, to give them perspective, to help them to see the future.
Elimizden geleni en hızlı şekilde yapıp özellikle gençler için onlara şans vermek, onlara bir perspektif vermek, onlara fırsat yaratmak durumundayız.
What is their place, what is their opportunity in that future.
Geleceği görmelerini sağlamak durumundayız. Gelecekte nerede olacaklarını belirlemelerini sağlamalıyız.
So any kind of investment, anything which will create jobs, which will offer the opportunities is welcome in Bosnia and Herzegovina.
Dolayısıyla yapılacak bütün yatırımlar, istihdam sağlayacak bütün yatırımlar gerçekten başımızın tacı olacaktır Bosna'da.
Yeah. Also, as we know, Bosnia has a goal to be member of the NATO and EU integration, European Union integration, and Turkey is one of the, for sure, one of the biggest supporters of the Bosnia at this point to reach this goal.
Bildiğimiz kadarıyla Bosna NATO üyesi olmaya aday ve Avrupa Birliği ile de entegre olmaya çalışıyor. Tabii ki Türkiye bu noktada Bosna'nın en büyük destekçisi hiç şüphesiz bu amaca ulaşma konusunda.
What is the latest update on that EU integration and membership for NATO?
AB ile entegrasyon ve NATO üyeliği ile ilgili son durum nedir?
Unfortunately, the news are not good. There are no news.
Maalesef haberler çok iyi değil. Yani daha doğrusu haber yok, yeni bir şey yok.
Because with NATO, there is problem. We had those NATO strikes.
NATO ile alakalı olarak
On Serb side, in Serbia and also in Bosnia.
Sırbistan tarafında hem Bosna tarafında bazı sıkıntılar var.
So still there is some, how to say, they hesitate, Serb side.
Nasıl söyleyelim, hala Sırp tarafında NATO'ya karşı
They wouldn't like to be part of NATO. So we have to encourage them, because it is good.
bir tereddüt var.
It is good even for them to be part of that well-organized system, to become part of that club of developed countries.
Biz onlar için de iyi olacağını söyleyerek onları teşvik etmeye çalışıyoruz. Çünkü NATO iyi organize olmuş bir sistem ve gelişmiş olan ülkelerin oluşturduğu bir kulüp ve gerçekten bizimle paylaşacak çok şeyleri var.
It is good for economy, it is good for all those problems that they share with us. But it will take time.
Ama tabii ki zaman alacak.
Let's say 10 years ago, only 10% of Serbs were ready, I mean in population, for NATO.
10 sene öncesinde Sırpların sadece %10'u NATO'ya evet derken şimdi bu oran %30'a çıkmış durumda.
Now it is more than 30%. So in one moment it will be 51. So we have to work on that 51% of their readiness.
Ve %51'e bunu çıkarmak durumundayız. Onun için çalışıyoruz.
Turkey helped us, especially
Türkiye bize yardımcı oldu. Özellikle de Profesör Davutoğlu, Sayın Bakan, Sayın Dışişleri Bakanı
Professor Davutoğlu, Foreign Minister Davutoğlu. He was really in Tallinn 4 years ago in April, doing his best.
4 yıl öncesinde Nisan ayında başlayan bir süreç vardı.
And we succeed. Actually, we were given this map, membership action plan.
Gerçekten çok büyük yardımları oldu.
But later, Serbs were not ready to fulfill so-called Tallinn.
Bir üyelik eylem planı ortaya konulmuştu o dönemde ama daha sonra Sırplar
It was actually, they were ordered to give 63 of camps to army, from state property to the army.
esasında
So Serbs were not ready to fulfill that.
devletin elindeki bazı mülklerin, askeriyenin mülklerinin devlete
We are still waiting for the readiness.
I'll switch the topic to the actually the issues and conflicts that we have been in through in the Muslim world, and in Egypt and the process after the coup, and now they're on
devredilmesi gibi konular vardı. Bunlara çok sıcak yaklaşmadıkları için konu öyle kaldı. Tabii ki İslam dünyasının şu anda içinden geçtiği duruma baktığımızda son darbeden sonra Mısır'da olan bitenler var.
presidential elections under the actually some coup regime.
Ve şimdi de önlerinde bir cumhurbaşkanlığı seçimi var ama bir darbe rejimi altında girdikleri bir seçim.
So what would you like to say about Egypt and why you think that the world doesn't speak up and raising up their voice?
Ve dünyanın bu noktada darbeye karşı bir tepkisi olmadı.
Clear double standard. It is clear double standard.
Bu tamamıyla bir çifte standarttır.
You know,
Açık bir çifte standarttır.
so really, when you see all those judgments,
Tüm bu yargılamalara, son dönemdeki yargılamalara baktığınızda
so they are ready to kill politicians. They are ready to kill 500 of political leaders.
politikacıları öldürmeye hazırlar. Ya 500 tane siyasi lideri idam etmeye hazırlanıyorlar.
And world is, as you said, silent.
Ve dünya gerçekten sessiz kalıyor ve bu çifte standart.
So it is really double standard. So religious Muslims, I mean, involved in politics, are really frustrated with it.
Ve gerçekten siyasete giren dini kesimler bu noktada hayal kırıklığına uğradılar.
They feel that they are treated as second-class citizens, that they do not have same rights, same opportunities.
İkinci sınıf vatandaş olarak görülüyorlar ve hakları verilmiyor.
I'm unhappy with this. I expect in Egypt, okay, It was coup, as you said, it happened, but sooner or later they will make normal elections and they will elect some normal government, president, so and so on.
Bu konuda memnun değiliz. Esasında Sizin de söylediğiniz gibi bir darbe yapıldı ama darbeden sonra bile eninde sonunda bir normalleşme süreci olur ve seçimlere gidilir, normal bir demokratik hükümet seçilir.
But in this atmosphere in which they judge on this death penalty, hundreds, execution, hundreds of people, in which they again forbid the parties and so on, I'm not optimistic about the future of Egypt, because such rigid way, such rigid treatment in political field, it will of course affect economy, it will affect everything.
Ama şimdiki o atmosfere baktığınız zaman bu ölüm cezaları, idam cezaları, yüzlerce insana verilmiş olan cezalar, tüm bu ortama baktığımızda Mısır'ın geleceği hakkında çok da iyimser değilim. Çok sert bir rejim var siyasi anlamda özellikle. Tabii ki bu durum ekonomiyi de etkiler.
You cannot develop country in any sense with such atmosphere, with such attitude.
Ya bir ülkeyi siz hiçbir anlamda kalkındıramazsınız böyle bir atmosfer içerisinde, böyle tavırlarla.
The Syria, another actually sad topic.
Suriye ise bir başka üzücü konu.
What would you like to say about Syria today?
Suriye konusunda ne söylersiniz?
The Third Geneva Conference, everybody's pessimistic about the Third Geneva Conference, as well as they were about the second one and the first one.
Bugün 3. Cenevre Konferansı ile alakalı herkes olumsuz veya kötümser bakıyor. Çünkü 2. Cenevre Konferansı, hatta 1.
Do you think that there's an exit in Syria?
Cenevre Konferansı'nın sonuçlarını gördük. Suriye'de bir çıkış yolu var mı?
There should be, but I'm not an optimist. This agony in Syria reminds me on Bosnia agony, all those scenes, all those
Mutlaka bir çıkış olmak durumunda ama ben bu konuda kötümserim. Bana şu görmüş olduğum manzaralar Bosna'nın o geçmişte yaşadıklarını hatırlatıyor.
scenery, this which is coming now from Syria for last years, it reminds me of Bosnia. In one moment, Bosnia was forgotten.
Gerçekten Bosna'nın yaşadıklarını hatırlatıyor.
People got used such scene are coming from Bosnia that it is normal, that somewhere people are being killed by snipers, by Serbs.
Yani Bosna o dönemde unutulmuştu bile. Yani Bosna'daki o bütün akan kanlar, insanların katledilmesi normal bir şeymiş gibi algılanmaya başlanmıştı.
So similar thing is now happening with Syria.
Ve şimdi de aynı şey Suriye için geçerli oluyor.
People become figures.
İnsanlar sadece birer figür halinde.
10 of them, 100 of them were killed, 10,000 times hungry.
Yani 100 kişi öldürüldü, 500 kişi öldürüldü.
So there is no, how to say, personality.
Yani insanların sadece ölüm rakamları olarak görüyoruz.
There are only numbers. How many killed, how many of them suffered.
Yani şu kadar insan hayatını kaybetti, şu kadar insan sıkıntı çekiyor.
So I'm expecting some new impulse.
Sadece birer rakamdan ibaret. Dolayısıyla yeni bir motivasyon lazım.
We shouldn't treat Syria in this way.
Suriye'ye bu şekilde hiçbirimiz muamele etmemeliyiz.
All of us, we should raise our voice.
Ya bir şekilde sesimizi duyurmak durumundayız.
We should make some action and help that.
Bir adım atmamız lazım ki bu insanlara yardım edelim.
At this point, Turkey is <laughs> one of the probably actually
Bu noktada Türkiye belki de en fazla sesini duyurmaya çalışan ülke dünyada.
appealing country, like just raising its voice, as well as Bosnia too.
Bosna'da tabii ki.
So what do you think about Turkey's role in this crisis as a mediator, as a country who speaks up?
Peki Türkiye'nin oynadığı rolle alakalı ne düşünürsünüz? Bu kriz içerisinde bir arabulucu veya sesini yükselten ve
And what do you expect from the brother country, from Turkey at this place?
bu noktada dost ülkelerden yardım isteyen bir ülke olarak.
Turkey somehow left. The others became silent.
So this is not okay. This is not okay.
Türkiye bu konuda zaten sessiz kalamazdı, kalmadı da.
Because there was that readiness in the world to help Syrians.
Ama dünyada Suriye'ye yardım etme konusunda bir istek yok.
And then some other powerful countries withdraw and left Turkey alone.
Güçlü ülkeler zaten geri çekilmiş durumda ve Türkiye'yi de tek başına bıraktılar.
But anyway, I'm proud of this, of the behavior of Turkish leaders.
Ama biraz da ben bu noktada Türkiye'nin davranışından gurur duyuyorum. Türkiye'deki liderliğin davranışından gurur duyuyorum.
They are honest, they say what they mean, and they are ready to play active role.
Ve her zaman diyor Türkiye'deki liderlik aktif bir rol oynayacağını söylüyor.
We are small countries, but country Bosnia and Herzegovina, we are not so big as influences, but we are also, our heart is with Syrians, and we are also ready to support in any sense.
Biz küçük bir ülkeyiz Bosna olarak. Çok etkili değiliz ama bizim de kalbimiz Suriyelilerle bir arada, biz de her zaman desteğe hazırız, her anlamda üstümüze ne düşüyorsa.
Yes. And my last question, actually, last of all, how much close do you follow Turkish presidential elections?
Son sorum ise şu olacak. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor.
And what would you like to say on that?
Ne kadar yakından takip ediyorsunuz? Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey olur mu?
So we do not have a clear, actually, answer from Turkey who is going to run for this race.
Henüz daha kimin aday olacağı konusunda bir belirlenmiş durum yok Türkiye'de.
I'm personal friend to Tayyip Erdogan, of course.
Tabii ki Sayın Tayyip Erdoğan kişisel dostum, şahsi dostum.
I would like to see him running for this presidency, but we will see.
Ama göreceğiz.
Anyway, I wish you all the best in your election.
Yani sizlere ben
I wish you best president, good president, and the continuation of this success of Turkey.
iyi seçimler diliyorum. Sizler için en hayırlı olacak Cumhurbaşkanını diliyorum.
Maybe you are not so aware of it because you are inside.
Türkiye konusunda esasında Türkiye'nin içinde olan sizlersiniz.
But from outside, looking from distance, you are really a successful country.
Biz dışarıdan bakıyoruz ama gerçekten Türkiye çok başarılı bir ülke.
We wish you best too, sir. And Mr. President, we thank you for this opportunity and love to see you again in our country soon.
Sizlere de en iyi dileklerimizi sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Evet sayın seyirciler, bugün konuğumuz Türkiye'de temaslarda bulunan Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanı Sayın Bakir İzzetbegoviç'ti. Kendisiyle Bosna'daki sosyal ekonomik olaylardan dış politikaya kadar uzanan geniş bir yelpazede konuştuk. İyi akşamlar diliyoruz.